Öğrenciler ve vatandaşların kabiliyetlerinin geliştirilmesi amacıyla Türkmen Kardeşlik Ocağı Kerkük'te kurs düzenledi. Öğrenciler ve vatandaşlar için ocağın salonunda düzenlenen kursta Türkçe, İngilizce, resim ve Irak makamlarına göre ezan okuma kursları veriliyor. Öğrenciler ve vatandaşlar kursa yoğun ilgi gösterdi. Kurs uzman kişiler tarafından veriliyor. Türkmen Kardeşlik Ocağı İdari Heyet Üyesi Gassan Abdülmecit kurs hakkında bilgi verdi.
Kursları şey düzenledik. Utla başlamağıyla yani. Ee, şu anda bizim İngilizce şeyimiz var, conversation, konuşma. Konuşma yazma yani. Ee, iyi bir sayıda da katılım oldu. Resim kursu bizde. O da güzel bir sayıda katıl, katılıplar. Tasarım tasarım kursu. Ee, o da C N C şeydi, programından oldu. Bir de Maya programı. Azan kursumuz da var. Ee, ama makam şey üzerine yani. Yani ilmi bir şekilde. Bu kursların süresi yani tatilin boyu boyuydu. Katılan toplam bizde takriben biz sekizden dokuzdan.